Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Baldi nasıl nulzerep indirilir, hileli indirilir onu göstereceğim. Buraya Baldi nulzerep yazıyoruz ve Baldi apk yazmıyoruz, yani apk. Buraya Baldi nulzerep yazıyoruz. Nulzerep tamam. Ondan sonra Baldi Basic Classic'in altında Baldi Basics in Education yazacağım. Buna tıklıyorsunuz. En üstün bir altına. Sonra böyle bir şey çıkıyor. Birazcık alta iniyoruz ve buradan bütün Baldi özellikleri geliyor. Aşağıda Download link yazıyor. Burada Mirror 1 Unlocked diyor. Burada Mirror 1'e tıklıyoruz. Flylink IO yazıyor. Bu eğer Flylink IO değilse 2'ye girin. Birazcık bekleyin arkadaşlar. Yani birkaç dakikaya gelirim. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar yanlış söylemişim. İkinci mirror'mış. Yani buradan hemen 2'ye giriyoruz. Biri ha ya ha mıydı? Şimdi böyle inmesi de gerekiyor burada. Yok yok, bir. Arkadaşlar ben birazcık delirdim. İkisini de deneyin siz. Ben Mirror 1'i deneyeceğim yine. Yani hangisi daha kolay inerse tabii ben bunu bilmiyorum. Loading. No. Ha bakın geldi. Gördüğünüz gibi. Burada mıydı? Burada accept diyorsunuz. Ha. Nerede? Arkadaşlar şaka yapıyorum tabi. Tabii ki de klasiğe gideceksiniz arkadaşlar. Home page. Evet, tabii ki de bu. Go to page, click me. Arkadaşlar hemen ben Mirror 1. Burada da Mirror 1. Ben bunu söyleyecektim. Mediafire indirecektir. Orada olan this starting diyor buradan.
Bunu bu türden dosyalar cihazınıza zarar verebilir. Ya da Baldi alttan tire 1.4.2 nulzerep eksi R2.V1.0.0 adlı APK adlı dosyayı saklamak istiyor musunuz diyor. Saklamıyor arkadaşlar. Bu indiriyor. Evet. Bu indirecek arkadaşlar. İndirince geliyorum. Bay bay. Arkadaşlar yüklendim. Evet, Baldi'ye giriyoruz böyle. Yüklüyorum. Gördüğünüz gibi yüklüyor şu an. Yükleyince geliyorum arkadaşlar. Bay bay. Ha, şu an bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Yükleyince oyunun nasıl bitirildiğini de göstereceğim. Yani bütün notebookların sonunu göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi yüklendim. Aç diyorum. Açıyor buradan. Hemen açsın. Gördüğünüz gibi.
Welcome to Baldi's Basics.
Böyle çıkıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Onu da tekrar biz girelim. Start diyoruz.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Yeniden options.
That's me.
Evet. Kontrol diyebiliriz. Back. Rumble. Bunları siz yaparsınız. Back, start ve story mode. Nulzerep'imiz gelecek şimdi. <laughs> Göstereyim hemen size Nulzerep'i.
Oh, hi.
No clip.
Welcome to my schoolhouse.
No clip unlimited. Tamam. Artık bitiriyorum. Çok kolay oluyor. Hemen gördüğünüz gibi hepsini. Hepsini sıfır koysanız da oluyor. Hepsini açın.
Now it's time for everybody's I can't good one.
Sıfır yazınca hepsi doğru çıkıyor zaten.
Great job. That's right.
Hemen bunu keselim. Gördüğünüz gibi. İstediğinizi yazın. Doğru çıkıyor.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter. Problem one. I can't believe it.
Ben böyle 7 notebook'u tamamlayınca geliyorum arkadaşlar.
You're incredible. Problem two.
Bay bay. Arkadaşlar bir şey daha göstereceğim bakın. Baldi ilk yerde ne olur? Böyle bakın. Sessiz yapayım. Değil mi yani? Kitapta. Bay bay Arkadaşlar son kitaba geldim. Gördüğünüz gibi. Bu arada ben
Problem one. You're doing fantastic. You're doing fantastic.
Bir şey söylüyor ama sonra sesim bakın.
Congratulations! You found all 7 notebooks. Now all you need to do is get out while you still can.
Türkçe çevirime göre diyor ki 7 notebook'un da hepsini buldum. Tebrikler. Şimdi seni yeneceğim diyor. Sonra da <laughs> diyor. Ve sonunda orada Rising Question gibi bir şey diyor ya. Sonra da diyor, bu arada notebooklar arkadaşlar aşağı iniyor. Yani. Arkadaşlar bu arada bilmiyorum ama Brawl Stars'ta notebooklar iniyor. Şimdi arkadaşlar hangi bunu hangi karakter yorumlara yorum olarak atmayı unutmayın. Ya ben en fazla 6 notebook alacağım arkadaşlar. Ki bunu da nasıl yaptım? Yani niye 7. Notebook'u alamıyorum çünkü arkadaşlar 6. notebook kapıdan dışarı çıktığımda kapıyı geliyor ve bana sopasıyla vurmaya başlıyor. Ve nasıl yapıyorum? Bana yani. Video emek sarf ediyorum ben. Ve başka ben. Sonra da güzel. Bence mesela bu kadar sadece biliyorum. Yani mesela böyle burada tam olarak 5 kişiye Brawl Stars'ta Brawl Pass alacağım. 6 kişiye kazanacağım. Dedim ki Nerede? Yok. Ve bu arada YouTube'a yazmadım hiç, Google'a da yazmadım. Chrome'a, tarayıcıya, Google'a yazmadım. Bir saniye lütfen. Arkadaşlar geri geldim. Bakmadım. Yani bakmak istemiyorum zaten. Ya, birazcık geri gidip mi basacağız? Şu an bilenler çıldırıyor söylemek için. Ama bilmiyorum yani. Yorumlara yazın dediğim gibi. Elim bu arada arkadaşlar bugün kapının aralığına, yani kapının çivi gibi yeri var ya, oranın girdiği yere yanlışlıkla elimi taktım ve çıkarırken elim yara oldu. Cebimde bir yorum atarsanız geçmiş olsun yoruma. Atarsanız gerçekten çok değerli olursunuz. Üyeliği açamayacağım arkadaşlar maalesef. Ama tabii her like atıp abone olan kişiler benim her yerde dostum olur. Neyse. Konulara bir dalmayalım da. Ama ya nasıl yapılıyor ki? Şey mi aramamız gerekiyor? Birini mi aramamız gerekiyor? Arayınca mı oluyor? Bu ne lan? Yoksa bu sadece Baldi'yi uzaklaştırmak için miydi? Ya böyle bir çizgi filmlerde olur ya böyle böyle sinirlenirken böyle gözünün altındaki o şeyi deriyi böyle aşağı iterler. Bilir misiniz? İşte delirenler şu an, Baldi'yi bilip bitirenler şu an bana öyle yapıyor.
<laughs> Ama bilmiyorum işte. Baldi'yi hiç bitirmedim dediğim gibi. Ama notebook'ta sen ne zaman yok olacaksın ya? Arkadaşlar bilmiyorum. Burada kaldım. Yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Bir de Baldi'nin bu en uzak yerine bir yolculuk edelim. Baldi'nin dünyasında kurtlar yoktur. Her zaman dur, bunlar bulut mu yoksa benim bizim Baldi'nin parmağı mı? Yani böyle top parmaklar olur ya. Evet arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Son bir Nulzerep'ten bunu bir 100 yapacağım. Sonra da videoyu bitireceğim. 100 yapınca geliyorum. Hatta 1000. Arkadaşlar kötü haber var. Bakın hızımı 300 yaptım ve kendimi kaybolurken buldum. Yani şey gittim. Okulun yerini bilmiyorum. Buradan videoyu bitireceğim. Hepinizi seviyorum. Benim gibi oyunu bitirebilenler aşağı yorum olarak şunu yapacaksın, sonra buraya gelip bunu yapacaksın gibi söylerseniz ve doğru söylerseniz bir de aşağıda ya bazılarınız şey yaparsa evet doğru gibi yanıtlar verirse onları da deneyeceğim, video çekeceğim. Sevdiğiniz korku oyunu veya bir oyun varsa aşağıdan ismini yazabilirsiniz. Ben de deneyeceğim. Yani hilesini indir gibi bir şeyler de söylerseniz yapabilirim. Olursa tabii. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye. Bu arada ben videoları durdurup, yani şöyle durdurup ondan sonra bitiriyorum bazı videolarımda. Şimdi direkt bitireceğim yani. Şu düğmeye işte sadece bir kez bakıyorum. Bay bay arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.